Yavrum çok kötü vaziyetteymişsin, çok.
Doktor bey vallahi bana açayım böyle giderse ben intihar edeceğim doktor bey.
Hem de nasıl acıyorum sana. Yok öyle şey, yok öyle şey, intihar falan yok. Bana bak Hayrullah, ben şimdi gidip şu paşa hazretlerinden senin için bir izin kopartayım.
Buyurun.
Ha?
Teşekkür ederim.
Ha? Ee, senin için güzel bir hava değişimi temin ederim.
Sağ olun efendim.
Bu hava değişimi için Hayrullah, büyük adaya ne dersin?
Aman doktor bey, ben karımla beş dakika baş başa kalayım. Değil büyük ada, bütün adalara razıyım efendim ben.
İyi o zaman hadi bana müsaade, ben gidip şu işimi halledeyim.
Tamam, ben size çıkışı göstereyim. Buyursunlar doktor bey. Çıkış, doktor bey, çıkış.
Ha?
Çıkışı göstereyim.
Hayrullah, ben buraya yıllardır girip çıkmıyor muyum?
Buyur.
Bana neyin çıkışını gösteriyorsun sen? Ha?
Çok zor durumdayım doktor bey ya.
Biliyorum ben bunu. Ha!
Buyurun efendim, buyursunlar.
Ha!
Ben, eh.
Ay Allah.
Doktor da fena değilmiş yani. Ne diyorum lan ben?
Hayrullah.
Buyurun efendim.
Demek sen karına aşık oldun ha?
Evet, karıma aşık oldum doktor bey. Adama bir türlü derdimi anlatamadım.
Hayrullah karısına aşık oldu.
Karıma aşığım doktor bey, karıma. Ne oldu efendim?
Allah Allah! Allah Allah! Sabah sabah kim hastalandı böyle?
Doktor bey ben hastayım. Anlattım ya size derdimi.
Hayrullah!
Buyurun.
Ben buraya giriyor muydum, çıkıyor muydum?
Çıkıyordunuz doktor bey, buyursunlar efendim.
Ah, seni gidi seni, karına aşıksın ha?
He, karıma aşığım.
Arkadaşın gelmiş.
Allah kim gelmiş, kim gelmiş?
Kimler gelmiş, kimler gelmiş?
Kimsin lan sen, ben tanımadım ki seni.
Ya nasıl tanımazsın? Ben yirmi altı Suat.
yirmi altı Suat!
Evet, evet.
Vallahi gene tanımadım ya.
Allah Allah. İlkokul arkadaşın, ortaokul, lise arkadaşın.
Sidikli Suat!
Evet canım kardeşim benim.
Allah be!
Nasıl özlemişim seni. Vah canım benim be.
Demek yıllar sonra beni görmeye geldin.
Canım kardeşimi görmeye geldim.
Ama işim var, gidiyorsun. Hadi güle güle Suat'cığım, güle güle. Hadi paşa gideceğim.
Kim gidiyor, nereye gidiyorum be?
Hadi.
Ben yıllardan beri görmediğim arkadaşımın kardeşimi görmüşüm.
Bağırma. Suat.
Var ya, içimden bağırıp çağırıp nara atmak geliyor.
Bağırma Suat.
Hey!
Ulan ne bağırıyorsun öyle? Eve hırsız girmiş dul karı gibi manyak mısın nesin sen? Biraz yavaş Allah aşkına ya.
Ne yavaş Hayrullah? Çocukluk günlerimizdeki gibi hoplamak zıplamak geliyor.
Suat ne yapıyorsun?
Kaç sene sonunda kavuştuk. Çok zaman geçse de buluştuk. İçim içime sığmaz. Canım arkadaşım benim. Suat bağırma. Durdurmayın siz bizi. Kimse tutamaz. El ele verdik. Dur yapma Suat. Neleri yendik. Ben de hatırlamıyorum. Kırkın ikiydik. Karşı konulmaz. Kapına sığmaz. Ay paşa tavana bakacak. El ele verdik. El ele verdik. Neleri yendik. Neleri yendik. Kırkın ikiydik. Karşı konulmaz. Kapına sığmaz. Ha ha.